Aa bu Keleli'nin.
Eskiden düğünlerde öyle okuyorlar değil mi?
Aa bu Sümüklü Osman'ın, o ayrı da. <laughs> Aa bu Sümüklü Asiye'nin. <laughs>
<laughs> Simit senin diyorlar mı da?
Ben olsam derdim.
<laughs> Başka kimin diyorlardı?
Demiyorlardı. Ama annemi diyorlardı abi cıngıllı'nın diyorlardı. Bir şey attın ekleme.
Anne neden senin adını Cıngıllı koydular?
Şey bağlanırmışmış.
Yörük kuşağı kuşanırdım, yörük kuşağı kuşanırdım. Gelenler kuşanıyor ya. Köylünün yörük kuşağının kozası döküldü mü hep ben takardım. Ben takardım, kozuladım, verdim.
De.
Hacellerle şey vardı.
Anne, anne, Prenses Elen,
Pomatların var ya.
Hacellerle Cıngıllı derlerdi.
Elena'dan sonra Uğur Böceği çıkıyormuş.
Adım Fadime'ydi adı.
Hı hı.
Fadime'ydi adı.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Tamam.
Kuşak dokurdu o. Avından şeyin zeherin anası vardı Hasibe. Avı dedi bana. Av oynuyorduk.
Hı.
Hacellerden gelmişidir öten yörük kuşağının kuşağından. Henkinin kozasını kim ettiler? Ben de ettim, ben ettim dedim.
Başka ne derlerdi ya?
Tez yetişip gelirim şöyle.
Hı.
Cemile Aba'nın adı neydi?
He?
Cemile Aba'nın lakabı neydi?
Kim Cemile'nin?
Dımbılın Gağası'nın.
Hmm, lafı Kör Cemile derlerdi bu kadar.
Kör Cemile. O Kör Yusuf'tu vardı değil mi?
Avında babam geldi davalı yere. Dımbılla kavga ettiler de. Avının ölüsüne ötken anı götürmesin diye açtım.
Abi geliyor şöyle.
Ve adam gelmiş soruyu derdim boşu.
Başka ne vardı ya?
Hiç sevmezdi Aziz'e.
Kör Aziz kalsını bırakıp Kör Aziz kalsını bırakıp başka adamla
Az dedi kim seviyor anne?
Kimi? Ne diyor bu be?
Tövbe tövbe. Sen ne dedin be?
<laughs>
Anladın mı sen? Ben anlamadım.
Kör Aziz dedim kalsını bırakıp başka adamdan kaçmış.
Öyle mi olmuş?
Başka karıyla kaçmış dedim ha. Hmm.
Oha!
Ne diyor bu?
Kalsını bırakıp kaçmış ya Kör Aziz.
Ne zaman?
Aziz kalsını koyup kaçmamış mı başka karıyla?
Aslı yok dediler.
Ne zaman?
Ha bu yıl kışın. Geçen sene
O ben hiç değmedin ya.
Körler bile kaçtı, karı buluyor. Biz bir koca bulamıyoruz. <laughs> Biz bir koca bulamıyoruz
<laughs>
sordum.
anamızın dibinde, dizinin dibinde koca alıyoruz amına koyayım yani.
Geçen sene bayram enişten anaş.
Aa sen koca.
<laughs>
Görmüyor musun her gün?
Bayram enişten.
Ne ediyorsun? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Uuu, uuu, edip duruyor. Ne edeceksin koca? Al sen koca. <laughs> Diyor ki ne edeceksin kocayı diyorsun. Al sen koca.
Ha, ne ediyorsun, ne eğleniyorsun diye duruyor değil mi?
He?
Ben, ben ağzından çağırıyor bu.
Niye? Kime? Niye? <laughs>
Ha, söyle söyle.
Niye? Kime?
Ya. Ya.
Havlıyor, havlıyor be. Nasıldı?
Hav hav dememiş ben o da. O da annem bakarak hav hav diyormuş. <laughs>
Ya Yörük gelmiş. Dün o gün de öyle oldu. Hadi bunun çocuğu ortaya tabanca patlattı. Ben de namaz kılıyordum. Aksini bir korktum. Yörük gelmiş. Şurada cerel tabağı duruyor. Kadını ne diyorlar ne getirip önünü sürüyorlar.
Ortudu mal. Ortu malını herkes elini suna. Ağzına mı tutuverecekler?
Ee.
<laughs>